Bırak! Ya ne yapıyorsun ya? Ya bırak! Ömer! Ya delirdin mi? Ömer! İmdat! Ömer!
Gel buraya.
Ya Ömer kendine gel, delirdin mi sen?
Hiç bu kadar kendimde olmamıştım ben Gülru.
Ya bıraksana kolumu! Ya kimse yok mu? Ya Ömer! Ömer! Ne yapıyorsun ya? Ya bırak! Ömer! Ya!
Geç geç.
Ya! Ömer! Ya ne yapıyorsun?
Geç.
Ömer! Ya ne yapıyorsun? Bırak şunu. Ya Ömer! Ya aç şu kapıyı!
Bana her şeyi anlatana kadar buradan çıkmayacağız Gülru.
Hay Allah'ım ya Rabbim, ne diyeceğiz ya? Ne diyeceğiz biz Cihan'a şimdi?
Ya biraz bekleyelim, belki konuşup geri dönerler.
He. İki çay içerler, iki sohbet ederler. Bizim doktor gene sırtını atar bizim kızı. Aldığı gibi getirir geri bırakır.
Tövbe tövbe. Evli barklı kadını sırtına attığı gibi götürdü ayol adam. Artık benim edebim müsaade etmez ne yapacağını.
Sana tövbe asıl anne. Artık neyi ima ediyorsan.
Ne Allah Allah. Neyi ima edeceğiz? İma edecek bir şey mi kaldı Mesude? Her şey ortada bence. Ama var ya çok şaşırdım ha. Yani yemin ediyorum yıllardır koynumuzda yılan beslemişiz resmen. Ya resmen sapık çıktı bu doktor ya. Vallahi ırz düşmanı çıktı yani.
Ne bağırışıyorsunuz böyle? Hı?
Aa, aile meselelerini konuşuyoruz canım. Lafımızın da mı hesabını vereceğiz sana? Hem sen kapısız yerden mi çıktın? İnsan bir tıklatır kapıyı.
Cevap vermeyin bana. Gülru Hanım nerede? Kocası yemeğe bekliyor. Ne oldu? Dilinizi mi yuttunuz? Nerede Gülru?
Aa, Halide Hanım. Hayırdır? Hanımının bu acılı gününde onu yalnız mı bıraktın? Ha?
Terbiyesiz. Hadi çağır şu kızı.
Ne oluyor ya?
Canım kıza banyoda da mı rahat yok? Kızcağız bize yardım etti. Üstü başı kirlendi. Kocamın yanına böyle gitmeyeyim diye su dökünüyor. E çıksın yollarız elbet.
Yollarız.
Yani Hızır gibi yetiştin de. Kaç saat banyoda kalacak bu kız ya? İlla ki çıkacak, kırklanacak mı bu?
Banyoda değil mi? E nerede Gülru?
Ya aç şu kapıyı artık.
Konuşmanı bekliyorum Gülru.
İkimiz de ne duruma düşürdüğünün farkında mısın? Cihan beni bekliyor. Şu anda muhtemelen polis çağırmıştır. Her şeyi mahvedeceksin yine.
Her şeyi mahvedeceğim yine, öyle mi? Ben senin neyini mahvettim Gülru bugüne kadar? Söylesene, neyini mahvettim? Tekneyi batırıp Cihan'ın gözünü açıp o zavallı evliliğini mi mahvettim? Boşanmadığına göre evliliğin kurtuldu değil mi?
Ya sen hala neyi kabullenemiyorsun? Ben sana babamı toprağa verdiğim gün söyledim. Bitti dedim. Yoksun artık dedim. Ben unuttum bizi.
Unuttun öyle mi? Bizi unuttun. Bunu da unuttun mu?
Hı? Sakın! Sakın bir daha evli olduğumu unutma.
Senin evliliğin gerçek mi Gülru? Ha? Gözlerime bakıp söylesene. Ben Cihan'ın karısı oldum desene bana.
Ömer, bu yaptığın çok anlamsız. Zorbalık bu.
Asıl senin yaptığın zorbalık. Bana yaptığın, kendine yaptığın zorbalık. Hala sana inanan o zavallı Cihan'a yaptığın zorbalık.